İyi günler. Lider Eğitim Programı Akıllı Tercih başlıyor. Artık listeler oluşuyor. Bize listeler gelmeye başladı. Ee, yalnız geçen e, Perşembe Cuma günü inanılmaz çok kaygılı mesajlar dolaşıyordu. E, çünkü sosyal medyanın şöyle bir tehlikesi var. Bazı şeyler ortaya atılıyor ve gerçekmiş gibi inanılmaz viral oluyor. E, sıralamalar yanlışmış, bu kadar baraj altında kalan öğrenci yokmuş, her şey değişecekmiş şehir efsanesi şu anda dolaşıyor. Ee, o yüzden de tercihimi bekletiyorum, yeni sıralamamı bekliyor, bekliyorum diyen öğrencilerle karşı karşıyayız. Şimdi bu konuyu biraz konuşalım istiyorum bugün. Ee, aynı zamanda Kıbrıs'ta okumayı konuşalım istiyorum. Kıbrıs'ta okumakla ilgili de bu pandemiyle ilgili bir, biraz şeyleriniz var, kafanız karışık. O yüzden en doğru isimle konuşuyor olacağız Kıbrıs'ta okumayı. Ee, çok kıymetli iki isim var yanımda yine, duayenler benimle birlikte. İbrahim Hocam, İbrahim Taşel, e, Final Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kıbrıs'la ilgili çok sorun var. Böyle bol sorulu bir program yapacağız hocam.
Tabii ki memnuniyetle.
Ayağınıza sağlık. E, tam on yedi yıl önce Burak'la biz bu sayısal verileri paylaşmaya başlamıştık. E, benim hani eğitim alanında en güvendiğim veri madencilerinden biri Burak Kılanç. Onu davet ettim. Dedim ki Burak, bu konuyu netleştirelim. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Arkadaşlarımın kafası karışık. Burak Kılanç bizimle. E, duyuyor musun? Hoş geldin.
Hoş bulduk, ben duyuyorum. İnşallah benim de sesim geliyordur.
Evet, çok net duyuyoruz. E, bol sorum var. E, öncelikle bizim bizimle olduğun için teşekkür ediyorum. E, hemen döneceğim. Akıllı tercih hızla başlasın diyorum. Ee, Burak, şimdi biz on yedi yıldır, on yedi yıl önce seninle başladığımızda bu sayısal verilere baş, e, paylaşmaya e, Epey bir tepki de almıştık ilk başlarda hatırlıyorsan. Sonra şimdi artık çok değişti ve her şey bu sayısal veriler yok Atlas e, senin emeğinle e, gerçekten tap noktaya geldi. E, şimdi o yüzden en yetkili ağızlardan, şimdi İbrahim Hocam da buradayken iki yetkili ağızdan bu karmaşayı düzeltelim istiyorum. E, bu şehir efsanesi o kadar hızlı yayıldı ki sıralamalarda hata var. E, bununla ilgili yorumunu merak ediyorum bir. İkincisi, hangi yıla göre tercih yapalım? iki bin on yedi iki bin on sekiz verilerine göre tercih yapın diyen paylaşımlar var dolaşımda. Bununla ilgili yorumunu merak ediyorum. İki, e, daha sonra bir duracağız. İbrahim Hocam'a döneceğim. iki bin yirmi bir tercih tüyolarını alacağım sonra da. Öyle mi? Donduk mu? Peki Burak don. Geldi mi? Peki tamam. Duydun mu sorularımı?
Ee, selam. Ee, çok hızlı bir şekilde soruları tekrar alsam iyi olur çünkü koptum, geri geldim.
Tamam, hemen söylüyorum. Bu dolaşan şehir efsanesi, sıralamalar hatalıymış. E, hatalı işlemler yapılmış, sıralamalar güncellenecek. E, ne diyorsun? Bununla ilgili hatalı olma ihtimali var mı? Netler yükseldi, sıralamalar düştü. Bu nasıl olur? Yorumunu merak ediyorum. E, hangi yıla göre tercih yapalım?
Şimdi açık söylemek gerekirse,
iki bin on yedi iki bin on sekiz dolaşıyor dolaşımda. Bununla ilgili yorumunu merak ediyorum.
şimdi hemen söyleyelim, bir defa iki bin on yedi, iki bin on yedi iki bin on sekize göre tercih yapalım çok doğru değil. Ee, sınavın zorluğu sınav sonrasında iki bin on yedi iki bin on sekize benzetildiği için e, kaç netle tahmini olarak nerede yer alır?
Donuyor mu Burak? Hay Allah. İsterseniz şey yapalım. Burak, Burak Hocam'la bir daha bir kontrol yapılsın. İnternetle ilgili bir sorun oldu. Biz İbrahim Hocam'la devam edelim. İbrahim Hocam, iki konuda yorumunuzu alayım mı sizin de?
Tabii ki.
Çünkü düzeltelim bunu hocam.
E, şimdi Burak Hocam'ın söylemeye başladığı şey şu aslında.
Hı. Hı hı.
Hiçbir yılın verileri diğer bir yılın verileriyle aynı olmaz.
Evet.
Yani ne tercihler iki bin on yedi iki bin on sekize göre yapılabilir, ne geçen yıla göre yapılabilir. Her yıl kendi içinde muteberdir. Ancak çok net olan bir şey var. Her yıl olduğu gibi bu yılda daha çok elde etmiş olduğumuz sıralara göre tercih yapmamız lazım.
Hı hı.
Puanların çok değişken olduğunu ve puan konusunda Türkiye'de bir standart oturmadığını görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla sıralar dikkate alınarak tercih yapılması lazım ve bu yılı bu yılın verileri içerisinde düşünmek lazım. Çok net olan bazı veriler var. İşte mesela geçen sene altı yüz doksan üç bin öğrenci lisans bölümlerinden tercih yapmaya hak kazanmıştı. Bu yıl üç yüz doksan bin öğrenci bu hakkı kazanmış.
Evet.
E, dolayısıyla üç yüz doksan bin öğrenci içerisinde tercih yapacağının bilinciyle tercih yapması lazım öğrenci.
Avantajlı bir yıl. Tercih yapanlar için avantajlı bir yıl.
Evet, tabii ama şöyle de düşünecek olursak mesela ilk yüz bin, ilk seksen bin, ilk elli bin, ilk iki yüz elli bin, ilk yüz yirmi beş bin gibi sınırları olan bölümler için düşünecek olursak zaten bu veri havuzunun içerisinde, yani üç yüz doksan bin kişilik veri havuzunun içerisinde sayısalda ya da işte eşit ağırlıkta beş yüz seksen bin kişilik veri havuzunun içerisinde e, bu rakamlar yine aynı geçen seneki durumunu koruyacak.
Evet. Baraj sıralaması olanlar da değişmiyor.
Burada, burada en fazla şu önemli. Mesela e, eşit ağırlıkta hukuk tercihi yapacak öğrenciler ilk yüz yirmi beş binden tercih yapabiliyor. Acaba bunun arasına ne kadar sayısal tercih yapacak öğrenci girmiş? Hı hı. Yani eşit ağırlığın bir bölümünü de sayısalcı öğrenciler dolduruyor. Ee, bunun tersi çok az oluyor. Yani eşit ağırlıkçı öğrenciler sayısaldaki ön sıraları çok dolduramıyor ama sayısaldaki e, tercih yapan adaylar eşit ağırlığın ön sıralarını doldurabiliyor.
Doldurmuyor. Evet hocam.
Hı hı. Ben bu sene ayrışmanın biraz daha fazla olduğunu görüyorum. Hı hı. Onun için e, hukuk tercihi yapacak adayların bu anlamda biraz daha şanslı olduğunu görüyorum.
Hı hı.
Çünkü Türkçenin de seçici bir, Türk Dili Edebiyatı testinin de seçici bir yanı vardı.
Hı hı.
Bundan dolayı bu e, girişimin biraz daha, iki puan türünün birbirine girişiminin biraz daha az olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Öğrenciler tercihlerini yaparken e, bu tür şeylere çok takılmasınlar.
Çok takılıyorlar hocam.
Yani evet, çok takılmasınlar.
İnanılmaz. Hı hı.
Yani e, elde etmiş olduğu yüzdeliğin biraz altından, biraz üzerinden tercih yaptıkları zaman hata yapmayacaklarını düşünüyorum. Yani tekrar söylememiz gerekirse hiçbir yılın verileri bir diğer yılın verilerine e, tamamen benzemez ve örtüşmez.
Yüzde yüz uymaz. Evet. Şimdi Burak da gelmiş.
Bunu söyleyeyim.
Onun da yorumunu alayım hocam bu konuda. <laughs> Ee,
Geldim geldim. Ee, öncelikle kusura bakmayın yaşam ama internette bir sıkıntı yaşadım. Şimdi Alevciğim, e, bir defa adaylar kendi başarı sıralarını geçen seneki başarı sıralarıyla kıyaslayacaklar. Kılavuzdaki, yani iki bin yirmi bir kılavuzunu kullanacaklar.
evet.
O iki bin on yedi iki bin on sekizdeki e, başarı sıralarını ya da işte verileri kullanmayla ilgili dönemi bitirdik. O sınav sonrasında sınavın zorluğu iki bin on yedi iki bin on sekize benzetildiği için o dönem bir tahminde bulunmak için o dönemle kıyaslamak anlamlıydı ama sınav sonuçları açıklandıktan sonra artık buna ihtiyaç kalmadı.
Hı hı.
Adayların yapması gereken geçen senenin başarı sıralarıyla kıyaslama yapmak. Şimdi e, efendim e, nasıl netler e, daha yüksek oluyormuş da e, barajı geçen sayısı daha az oluyormuş. Ben basit bir örnekle açıkçası bunu açıklamak isterim. İnsanların kafası netleşsin diye. Bu olabilecek bir olay.
Evet.
Geniş kitlelerde istatistiki olarak ilginç tablolar karşımıza çıkabilir. Bakın bu konuyla ilgili yorum yapmak sadece ve sadece tüm veriye sahipseniz mümkündür.
Hı hı.
Elinizde tüm veri yoksa, yani ÖSYM değilseniz bu konuda e, söyledikleriniz spekülasyondan öteye geçmez. Ki kaldı ki bu kadar bilgi birikimine sahip, tecrübeye sahip ÖSYM'de e, sınav sonuçlarının ya da puanların hesaplanmasında bir hata yapmayacaktır. Yüzlerce defa kontrolden geçiyor bunlar.
Hı hı.
Şimdi gelelim örneğe.
üç, bak çok basit bir şey söyleyeceğim. üç sınıflık, üç öğrenciden oluşan bir sınıf düşünün. üç öğrenciden oluşan bir sınıf. on üzerinden notlar veriliyor. beşte geçmek için baraj.
Hı hı.
Geçen sene iki öğrenci altı, bir öğrenci üç aldı. iki öğrenci altı, bir öğrenci üç aldı. İkisi barajı geçti. Ortalamaya bakalım. altı, altı, üç. Hepsini topladık on beş, böldük üçe beş.
Hı.
Ortalama beş, barajı geçen e, iki kişi.
İki yarı.
Şimdi bu seneye gelelim. Gene üç kişinin olduğu bir sınıf. Öğretmen aynı, yani ÖSYM aynı, öyle söyleyelim. E, iki öğrenci dört aldı, bir öğrenci sekiz aldı. Barajı geçen kaç kişi var? Bir kişi var. Peki ortalama kaç?
Bir kişi var. Hmm.
sekiz, dört, dört topladık on altı bölü üç, ortalama beş virgül üç. Bakın barajı geçen bir kişi, iki kişi barajın altında kaldı, ortalama beş virgül üç. Bir önceki sene altı, altı, üçte iki kişi barajı geçmişti ama ortalama beşti. Bakın iki sene arasında ortalama yükseldi.
Müthiş anlattın. Müthiş anlattın. Evet.
Ortalama yükseldi, ortalama yükseldi ama e, barajı geçen azaldı.
Çok net. Barajı geçen sayısı düştü. Evet.
Şimdi öyle olduğu için hani adaylar bu konuda net olsunlar, kafaları net olsun. ÖSYM'nin yapmış olduğu bir hata olduğunu ben şahsen düşünmüyorum. Çok geniş bir kitle düşünmüyor. Bir de maalesef sosyal medyada e, meslek hayatında ya da öğrencilik hayatında istatistik dersini aldığını düşünmediğimiz pek çok klavye
Hı hı. Şövalyeleri.
silahşörü var.
<laughs> Evet.
Bunlar, bunlar bir şekilde tabir yerindeyse e, insanların bilgisizliğini kullanarak e, bir dönem prim yapıyorlar. Ve maalesef tercih dönemleri de çok kısa olduğu için insanlar o zaman söyledikleri böyle akılda kaldıkları şekliyle kendilerini yer edinmeye ve like almaya, beğeni almaya çalışıyorlar.
Evet.
E, ama şu anda şu anda ÖSYM'ye yakışan da şu olacaktır.
Dikkat diyoruz.
ÖSYM Başkanı Halis Hocamız çok da pozitif bir kimse. E, kamuoyunda böyle böyle şeyler konuşuluyor. Kontrollerimizi yaptık. Herhangi bir sıkıntı yoktur. E, puanlarda ve başarı sıraları nettir diye bir açıklama yapacak olursa bu net bir şekilde kesilir. İnsanların da kafası net olur. İnsanlar tercih yapmaya odaklanırlar.
Evet, ÖSYM'den o zaman talep edelim.
Açıkçası az önce...
Ee, gerçekten çok ciddi bir sorun bu Halis Hocam.
Evet.
Ee, cidden çok fazla dolaşımda sosyal medyada e, sıralamalarda hata olmadığına dair verilerle açıklamanızı ÖSYM'den bekliyoruz. Tüm verileri görürsek daha net de hepimiz tatmin olmuş oluruz.
Herkesin kafası net olur. Evet, evet. Yani çünkü hani adayların şu anda kendileri için doğru meslek, doğru e, üniversiteyi tercih etme ile ilgili bir kısıtlı zamanları var. Bu kısıtlı zamanı kafa...
Evet, böyle şeylerle oyalanmayın sevgili arkadaşlar.
Aynen öyle.
Böyle şeylerle oyalanmayın.
Aynen öyle.
Ee, barajlar değişir mi?
Ee,
Ne diyorsun? Herkese beklenti var düşecek diye.
şimdi açıkçası ben bu sene
İnşallah düşer. Ben umut ediyorum. Bu ekrandan da söyledim.
bu konuda bu konuda bu konuda karar alıcı YÖK'tür.
Hı hı.
YÖK'ün karar alması gerekir. Yani yüz seksenden yüz yetmişe düşür, düşürme ile ilgili yetki YÖK'tedir. Ee, yeni YÖK Başkanımız belki icra, ilk icraat olarak bunu düşünebilir. Ee, ben açıkçası bu sene yaşanılan konuyla ilgili üç e, şey görüyorum, ilginç nokta görüyorum. Birisi şu, e, pandemiye rağmen Milli Eğitim Bakanlığı sınav içeriğinin, yani müfredatın daraltılması ile ilgili bir tercih kullanmadı.
Evet.
Yani soruların on ikiden de gelmesiyle ilgili bir tercih kullandı. E, ÖSYM e, ayırt edici bir sınav yapmakla birlikte ciddi eleyici ve barajın altında kalınmasına sebep olacak zorlukta sorular sordu. E, YÖK de geçen sene yüz yetmişe şey indirmiş olduğu başarı şeyi, e, e, barajı yüz seksene tekrar geri çıkarttı.
yüz seksene çıkardı.
Üçü bir araya gelince maalesef tabii
Bir şey daha ekleyelim. Yani sınav süresi de otuz dakika uzatılmıştı. O da geri düşürüldü.
Evet, o da düştü. O yüzden de baraj altında kalan çok sayıda arkadaşım oldu. yüz seksenin altında kalan.
yani barajın barajın açıkçası barajın açıkçası aşağıya çekiliyor olması e, pek çok devlet ve vakıf üniversitesine kontenjanların doluluğu anlamında rahatlatacaktır.
Evet, böyle bir talebimiz var.
E, kıl payı yüz seksenin altında kalan, tıl kıl payı yüz seksenin altında kalmış olan, e, yüz yetmiş yüz seksen arasında kalmış olan mağdur diyebileceğimiz kitlenin üniversite olma e, şansı ortaya çıkacaktır. Ancak ne olursa olsun sanıyorum İbrahim Hocam da bunu katılacaktır. Bizim ülke olarak artık şuna karar vermemiz gerekiyor. Y K S bir yeterlilik sınavı mıdır yoksa bir sıralama sınavı mıdır?
Hı hı.
Eğer yeterlilik sınavıysa ona göre kurgulamak, ona göre yorumlamak, ona göre eğer bir şey canımızı acıtıyorsa kabullenmek gerekir. Yok, yeterlilik sınavı değil de sıralama sınavıysa da o zaman barajlar anlamını yitirmeye başlıyor. Ee, çok teşekkürler Alevciğim.
Peki. Çok e, bir son bir sorum olacak. E, şimdi biraz Kıbrıs'ta okumayı konuşalım. Sonra hangi marjla bu sene tercih yapsınlar sorusunu sana sormak istiyorum. Onunla da programı kapatırız.
Tamam.
İbrahim Hocam'ın yorumunu da aldıktan sonra. Şimdi hocam Kıbrıs'la ilgili pandemi nedeniyle en çok sorulan soruları toparladım. Siz e, Kıbrıs'ta eğitim veren, hatta iş garantisi veren e, bir üniversitesiniz. Şimdi sizin kırk yıllık bir eğitim geçmişiniz var. O tecrübenizi oraya yansıtıyorsunuz. O yüzden sizin söylemleriniz aslında oradaki eğitimi de e, özetleme anlamında önemli. E, pandemi nedeniyle bu sene mesela çok e, kesintiye uğradı mı? Bildiğim kadarıyla epey eğitim yaptınız üniversitede.
Şimdi şöyle, e, YÖK e, Türkiye'deki üniversitelerde uzaktan öğretime geçti. Ancak Kuzey Kıbrıs'taki üniversitelerde belli bir süre içerisinde, özellikle başlama döneminde üniversitelerin kendi yetkisine bıraktılar bunu, yüz yüze eğitimle uzaktan eğitimi. Ancak e, tabii e, Kıbrıs'a çok sayıda ülkeden gelen öğrenci olduğu için biz üniversite olarak yüz yüze eğitim yaptık ama gelemeyenlere de online eğitim imkanı verdik. Öğrencilerimizin yüzde elli ikisi geldi. Kıbrıs, Kıbrıs'ta yüz yüze eğitim yaptık.
Yarısından çok, ya yarısının üstünde gelenler.
Belki de tek üniversiteyiz bu konuda.
Aha.
Kıbrıs'ta yüz yüze eğitim yapan. Hiç e, aksatmadık eğitimimizi. Yüz yüze sonuna kadar yaptık. Allah'a şükür hiçbir vakayla da karşılaşmadık. Herhangi bir sorun da yaşamadık. E, bu, bu anlamda öğrencilerimizden gelemeyenleri de mağdur etmemek adına hibrit bir model koyduk.
Önümüzdeki döneme dair öngörünüz hocam?
Ee, yani öğrenciler sınıfı ve öğretmeni gördüler çift kameradan. Ee, sınıftaki öğrenciler de derse katılan diğer online öğrencileri gördüler. Hı hı. Böylece sınıfı online artı yüz yüze bir sınıfın içinde topladık ve güzel bir model uyguladık. Bu sene için hiçbir tereddüdüm yok benim. Türkiye'deki üniversiteler için de bir tereddüdüm yok.
Hı hı.
Ee, Kıbrıs için de bir tereddüdüm yok.
Eylül'de açacağız inşallah.
Ee, birçok üniversite Ekim'de açılıyor. Ekim, evet.
Yok, bu açıklama yapmıştı Eylül için ama.
Yani evet, evet Eylül'de, yani o biraz da üniversitelerin başlama tarihleri kendi senato kararlarıyla da ilgili. Dolayısıyla Eylül ve Ekim'de üniversiteler başlayacak. Burada en önemli şeylerden birisi Türkiye'de ve Kıbrıs'ta öğrencilerin yurtta kalmaları da söz konusu olduğu için ve öğrencilerin aşılarını yaptırmış olmaları çok önemli.
Hı.
Yani Türkiye'de de öyle. Mesela K Y K yurtlarında kalacak öğrencilerin aynı odada üç kişi, beş kişi kaldıkları yerler var. Dolayısıyla odada iki kişi aşısını yaptırmış, bir kişi yaptırmamışsa bu risk oluştu, oluşturabilir.
Evet.
Bu nedenle aşıların e, yaptırmış olması e, oldukça önemli.
Yani aşılarını yaptıracak arkadaşlar.
Gelelim Kıbrıs'a. Kıbrıs'ta pandemi daha kontrollü geçti.
Hı hı.
Çünkü Kıbrıs e, ya çift aşılı alıyor oraya şu an gelenleri ya karantinalı alıyor. Dolayısıyla çift aşısını yaptıranlar karantinasız girebiliyor. Yine P C R testini yaptırarak alıyor. Dolayısıyla Kıbrıs'ta e, biraz daha rahat bir ortam var. Tabii orada da kapıları rastgele açıldığı zaman vaka sayıları yükselebiliyor.
Yükseliyor tabii. Tüm dünyada hocam.
Ee, onun için bu genel anlamda e, Kıbrıs'ta bu anlamda biraz daha rahat ettik diyebilirim. Yani geçen sene en azından yüz yüze eğitimi hiç bozmadan gerçekleştirdik.
Çok büyük başarı hocam. Çok da büyük şans olmuş öğrenciler için.
Evet, bu sene bu sene de aynısını yapacağız. Ee, biz e, öğrencilerimizi yüz yüze eğitime alacağız. Yani bizim öngöremediğimiz çok önemli şeyler çıkarsa da zaten online eğitimle ilgili çok iyi bir altyapımız var ve onu da sürdürüyoruz. Zaten öğrenciler bizde eskiden de öyleydi. E, belirli bir devamsızlık hakları var. O haklar içerisinde gelemedikleri derslerin videolarını da izleyebiliyorlar idi. Dolayısıyla biz baştan itibaren online eğitime ya da işte çevrim dışı olsa bile çocukların derslerini yeniden dinleyebilmelerine imkan sağlayan bir altyapıya sahiptik.
Eğitim sistemi.
Evet.
Peki son yedi dakikaya girmişiz hocam. Şu Kıbrıs'la ilgili sorular toparladım da. Mesela pasaport Metin demiş. Sizin üniversiteyi tercih edecekmiş Metin. Ee, pasaport almam gerekiyormuş. Kayıt olduktan sonra mı?
Şimdi şöyle, Kıbrıs'a giriş çıkışlar e, kimlik kartıyla olabiliyor.
Tutacak herhalde inşallah sizi. Evet, bizler öyle giriyoruz.
Aileler, öğrenciler kayıt esnasında bununla gelebiliyor. Ancak tabii orada dört yıl kalacak ya da beş yıl kalacak öğrenci için muhaceret söz konusu olduğu için pasaportla işlem yapılıyor. Ancak şöyle bir durum var. Öğrenci kaydını yaptıktan sonra e, öğrenci belgesiyle başvurduğunda Ücretsiz olarak ona pasaport Türkiye'den veriliyor. Yani öğrenci pasa evet, öğrenci olarak.
Hmm, bak Metin önemli. Yani önce finale kaydını yaptıracaksın. İnşallah tercihini yapacaksın. İnşallah yerleşeceksin. Yerleştikten sonra. Bu arada hocam sizi e, hani gel, Kıbrıs'a gelmek zorunda değiller değil mi? Türkiye'de de buluyorlar sizi.
Hayır yok, tabii tabii. Yani bu e, kayıtları e, direkt gelmeden de yapabiliyoruz öğrenciler.
Hı hı.
Tabii o belgelerinin asıllarını geldiklerinde teslim ediyorlar. Yani geliş, gelme gitme bir daha e, ek şey olmasın diye o tarz kayıt yapıyoruz biz.
Hı hı. Yani istersen gidebilirsin de kimliğinle gidiyorsun.
Tabii.
Kaydını yaptırıyorsun.
Tabii şu anda orada orada okulumuzu gezmeye gelenler var.
İstersen gitmeden yapıyorsun.
Veliler, tatil amaçlı Kıbrıs'a gelenler gelip okulumuzu geziyorlar. Evet, yani bilgi alıyorlar.
Geziyorlar tabii. Fırsat bu fırsat.
Evet evet öyle şeyler var.
Peki hocam sizin ayraçlarınızdan biri çok hoşuma gitti. Ücretsiz K P S S kursuna da başlamışsınız. Bir de iş garantisi verdiğiniz bölümler var. Önemli buluyorum bunu.
Şimdi evet, Türkiye'de e, genelde üniversite bir iş kapısı olarak görüldüğü için üniversiteyi bitirdiği zaman e, mezunun çalışabileceği işe sahip olması önemli bir unsur.
Hı hı.
Yani iş bekleyen değil, aranan eleman yetiştirmeye gayret ediyoruz. Birinci önceliğimiz bu.
Hı hı.
E, iş arayan değil, aranan eleman.
Evet.
İkincisi de belli alanlar bizim alanlarımız. Mesela bunlardan bir tanesi eğitim alanı. Eğitim fakültemize bağlı olan bölümlerde iş garantimiz var. Yani öğrenci isterse devlete gidebiliyor, isterse bizim kendi kurumlarımızda çalışabiliyor. Hepsini alabiliyor muyuz? Elbette alabiliyoruz. Çünkü bizim yirmi bir bin öğretmen çalıştırıyoruz. Zaten üniversitemizden mezun olan o yıl için bize gelecek öğrenci sayısı yüz elliyi geçmez.
Hı hı.
Dolayısıyla bunları çok rahat istihdam edebiliyoruz. Her yıl iki bin üç bin öğretmen sirkülasyonu olduğu için.
Hı hı.
Bunun yanı sıra bizim Kıbrıs'taki partnerimiz, ortağımız e, turizmci bir aile. Onlar da özellikle iş önceliği veriyorlar. Yani bizde iki türlü bölüm var. Bir, iş önceliği verdiğimiz bölümler var. Bir de iş garantisi verdiğimiz bölümler var. İş önceliği, evet inşallah.
İşsiz kalınmıyor yani hocam mezun olunca.
Yani bir ayrıca biz yine de her ihtimale karşı özellikle diğer bölümlerimiz de var. K P S S ile e, işe girecek öğrencilerin olduğu bölümler de var. Mesela hakim olmak, savcı olmak istiyorum diyor.
Hı.
Sınava girmem lazım diyor. Ya da işte işletme mezunu ya da e, devlette öğretmen olmak istiyorum diyor. Onun için biz dördüncü sınıftaki öğrencilerimize ücretsiz K P S S kursu da veriyoruz. Bu sene başladık ilk mezun.
Çok büyük iyi hizmet hocam. Çünkü ücretli alıyorlar.
Tabii tabii biz yani K P S S'de de başarılı olmalarını istiyoruz öğrencilerimizin.
Öğrencilerinize veriyor olmanız.
Bu anlamda e, herhangi bir sorun yaşamayacaklar inşallah.
Hı hı.
Yani e, mesela e, mühendisliklerimiz için teknopark oluşturduk. Onları da iş dünyasıyla buluşturuyoruz. Burada birçok bilgisayar firmasıyla işbirliği anlaşmaları imzaladık ve mezun olur olmaz orada çalışabilecekleri imkanlar sunuyoruz.
Hı hı.
Yani ben e, yıllardır, kırk iki yıldır eğitimciyim. Öğrencinin iş bulamamasının, ailesinin yanında e, sıkıntılı bir durumda yaşamasının ne anlama geldiğini biliyorum.
Evet.
O nedenle de iş bulabilecek imkanlar sağlamaya çalışıyoruz. Bütün bölümlerimiz için geçerli bu.
Evet. Ee, hocam zaten hep liderlik yapıyorsunuz. Eminim bu K P S S kursu şimdi diğer üniversitelere de yayılacaktır. Siz hep e, önder olursunuz, örnek olursunuz. Çok güzel düşünmüşsünüz.
Yani tabii bu üniversitenin işlevi içerisinde değil. Biz bunu kariyer merkezimizin iş bulmayı
Evet.
kolaylaştırıcı bir e, faaliyeti olarak ele alıyoruz.
Çok da güzel olmuş hocam.
Evet.
Önemli bir ayraç. Ee, son iki dakikaya girdik. Ee, bölümlere giremedik. Bir özel sadece bölüm konuştuğumuz program yapalım hocam. E, çünkü çok ilginç güzel bölümleriniz var. Gastronomiyi sormak istiyorum mesela. Öğretmenlik, beden eğitimi öğretmeniniz var. Bilgisayar yazılımı konuşalım istiyorum. Önümüzdeki haftaki programda öyle yapalım hocam.
İnşallah.
E, son sıralamalarla ilgili soruyu soralım. Burak'a sizin de yorumunuzu alayım, öyle kapatayım.
Tabii ki Burak Hocam YÖK Atlas'ın da e, yaratıcısıdır.
Yaratıcısı. Tabii.
Dolayısıyla konuyu en iyi bilenlerden birisidir yani.
Ee, Burak, şimdi programı kapatacağım. Son en çok sorulan soru biliyorsun. iki bin yirmi bir yılı tercih yapacak adaylar ne kadar yukarı çıksınlar, ne kadar aşağı insinler. Sayısalcılar, eşit ağırlıkçılar, sözelciler, dilciler temkinli olmalarını en çok önerdiğin puan türü öğrenciler ne, kimler?
Şimdi Alevciğim, yayına gelme girmeden önce Salim'le de konuştuk. Salim Ünsal'la sevgili çok, e, o da bu konularda çalışır. E, bu sene gençleri iyi yönlendirmek gerekiyor.
Evet, Salim Hocam'ı da aldık.
Şöyle, şimdi bu sene e, açıkçası e, iyi başarı sıralarında büyük bir risk yok gibi gözüküyor. Ama gelin görün ki e, özellikle işte yüz binlerden itibaren geriye doğru gittiğimizde sırtı sağ, ciddi sağlam almak lazım.
Hı hı.
Ee, biz yıllardan beri hep işte kendi başarı sıranızdan yüzde yüz geriye kadar gidin. Yani atıyorum işte yüz bininciyseniz iki yüz bine kadar geri gidin diye söylerdik. Bir yandan da arkadan arkadan düşündük ya acaba çok mu emniyet payı bırakıyoruz diye. Ama inanın bu sene özellikle e, sözelde, e, eşit ağırlıkta, hatta sayısalda e, başarı sıranız gerilerdeyse mutlaka mutlaka sırtınızı iyi sağlama alın.
Hı hı. Yüzde yüz aşağı inin, inebiliyorsanız.
E, yüzde yüz aşağı inin diye bir şey söyle, söylemek doğrusu olur. E, bu sene açıkçası çok da fazla bilgi kirliliği olduğu için e, yanılan, aldanan, doğru kaynaklardan bilgi alamayan geniş bir kitle olacaktır. Bu da ister istemez sistemin dengesini sarsacaktır. Bu gibi dönemlerde mutlaka mutlaka geniş bir aralıktan tercih yapmak en doğrusudur, en güvenlisidir diye e, vurgulamak istiyorum.
Hı hı.
Bu arada e, İbrahim Hocam'ı da e, bir noktada E, kariyer merkezleri çok önemli.
Süren bitti. Son cümleyi alayım.
İbrahim Hocam bu noktaya kendi üniversite çerçevesinde e, parmak bastı. Bence kariyer merkezi bir üniversitenin ne kadar iyiyse gelecekte o üniversite parlayacaktır. Çok teşekkürler.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Görüşlerini paylaştın. Yine bir program daha böyle online bağlantı yaparız.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Tamam. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İbrahim Hocam, sizinle konuşmak ve olmak çok keyifli. İnşallah çarşamba günü tercih sorularını cevapladığımız beraber bir yayın yapacağız. Celil Hocamızı da alacağız.
İnşallah tabii. Tabii ki.
E, Final Üniversitesi'nin bölümlerini konuştuğumuz bir program daha yapacağız. Zamanınızı ayırıyorsunuz hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Burada cevaplayamadığımız şeyler olursa üniversitemizin aday sayfasından da öğrenciler sorabilirler.
Çok teşekkürler hocam. Sevgili arkadaşlar, e, yarın sağlıkta ön lisans programlarını konuşacağız. E, çok soruyorsunuz. E, bol bol soru cevaplandıracağız. Aynı saatte, özür dilerim, yarın on bir buçukta sizleri bu ekranda bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın.